Efendim biraz da psikolojiden konuşalım. Malum son dönemde herkes mutluluğun sırrını arıyor. Ya da ben kendimi keşfettim, değişmeliyim ya da bir şeyler bir yerde tıkanıyor, nasıl açabilirim diyor sevgili sosyolog, aynı zamanda psikolog Korhan Özduru bizlerle. Her biriniz belki sosyal medyadan da kendisini tanıyorsunuz. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Ben çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Böyle dinlendirici, dingin, derinden gelen bir sesiniz var.
Ne güzel. Ve herkes bana diyor ki daha yüksek sesle konuş.
Söylüyorlar mı?
Hayır, herkes söylüyor.
Özellikle bizim programda.
<laughs>
Alışıklar böyle enerjinin yüksek olmasına.
Evet.
Evet, bugün nelerden bahsedeceğiz?
O kadar çok şey var ki. İnsanların bir sürü isteği var, bir sürü çabası var, bir sürü uğraşısı var, bir sürü sorunları var, bir sürü başarıları var.
Hı hı. Hı hı.
Ve sorun dediğimiz şey sanki böyle minik bir diken gibi.
Hı hı.
Minnacık bile olsa eğer o kişinin sorunuysa o büyük bir sorun.
Hı hı.
Eğer kişi onu sorun etmemeyi başarabiliyorsa o dev gibi bir şey olsa bile sorun olmayabiliyor.
Hı hı. Ya da insanlar çevresinde tanımadığı birine bir şeyleri anlatıp dışarıdan tarafsız bir yorum istiyorlar. Çünkü her birimizin yakın arkadaşı var, birçok şeyi paylaştı. İşte şurada tıkandım, bununla nasıl başa çıkabileceğimi bilmiyorum. İşte şurada sence ne yapsam falan diyor. Ama size gelip böyle bir anlatıyor, kendinde keşfettiği şeyleri anlatıyor.
Hı.
Sonra diyor ki ama burada tıkanıyorum.
Ben bir psikolog değilim.
Hı hı.
Ben psikososyoloğum ve ben daha ziyade bilinçaltıyla ilgileniyorum.
Hı hı.
Yani insanlarla, insanları konuşmakla ya da olayları konuşmakla değil. Benim işim duygularla. Olayların çok fazla bir önemi yok. Önemli olan duygular.
Hı hı. Ne hissettiği?
Düşünsene ki, mesela kedileri seviyor musun?
Aşk yaşıyorum hem de.
Ben de çok severim.
Ama kediden korkanlar var mesela.
Peki ufacık bir yavru kediden bile dediğin gibi çok korkanlar var.
Evet.
Onun korktuğunu gördüğünde ne hissediyorsun?
Yani geçmişte bununla ilgili kötü bir tecrübe yaşamış diyorum.
Ne hissediyorsun?
Bilinç altında bir korku var diyorum.
Ne hissediyorsun?
Çok üzülüyorum, çok şaşırıyorum. Acaba bunu nasıl aşabilir?
Şaşırıyorsun değil mi?
Aşmalı diyorum.
Hepimiz kendimizin gelecekte hissedeceğine ihtimal vermediğimiz bütün duyguları bir ölçüde küçümseriz. Kediden korkan, kediyi sevenin ay bunu nasıl seviyorsun der.
Hı hı. Evet. Diğeri de der ki ya sen de kediden korkulur mu?
Seven korkanı görünce bunun nesinden korkuyorsun ya canım der. Depresyona girmeyeceğine kesin emin olan, gelecekte bunu yaşamayacağına emin olan, ya çık dışarı biraz hava al şöyle bir kendine gel. Aman canım bak dünya ne güzel filan demeye kalkar. Hepimiz gelecekte hissedecek olduğumuza ihtimal vermediğimiz, geçmişte yaşamış olsak bile o duyguları küçümseriz.
Hı hı. Hı hı. Evet, maalesef.
Bak yine olay duyguya çıkıyor.
Empati yapamadığımız için mi? Onun bilinçaltını bilmediğimiz için mi?
Bence geleceğe dair empati yapmak ağır bir yük.
Hı.
Yani korkanın korkusuyla empati yap, sevenin sevgisiyle empati yap, işte Ne bileyim siyasal bir görüşün bu tarafıyla empati yap, bu tarafıyla empati yap, bu tarafıyla empati yap. Bence biraz fazla bir yük bu aynı zamanda.
Ben de o var mesela. Her şeye empati yapıyorum.
Heh. Uykuların nasıl peki?
Sıkıntılı. Hiç yani dalamıyorum.
Alamıyorsun.
Biliyorum bilinçaltımda niye acaba bu kadar empatiyim? Her şeyi anlamaya çalışıyorum. Her şey ay tamam. Yani hiçbir zaman şöyle bir yargım olamıyor. Ya nasıl korkuyorsun falan. Ay acaba ne yaşadı? Ya da biri çok üzülüyor. Kim bilir ne yaşadı? Niye öyle dalga geçiyor? Hele biriyle dalga geçilmesi ya da işte o küçümsenir dediniz ya. O bende yok.
Uygun koşullarda olur.
Hmm. Hangisi daha iyi acaba?
Hı.
Çok empatik olan uyuyamıyor. Hiç empatisi olmayan da horul horul uyuyor.
Bak, duyguyu küçümsemek normal bir davranış.
He.
Ama sosyal gerçeklik içerisinde, tamam senin bununla ilgili özel empatik ayrı bir durumun var peki. Ama sosyal gerçeklik içinde pek çoğumuz söylememiz gereken gerçekleri söyleriz.
Evet.
Özsel gerçekleri değil.
Hı hı.
Mesela bilişsel yükünü arttırdığında, meşgul olduğunda ya da başında bir stres, bir dert olduğunda ya da istemediğin bir şey sana yapıldığında gerçek halin ortaya çıkmaya başlar.
Hı. Evet.
Ama yoksa ideal koşullarda bütün isteklerin karşılanmışken, rahat, konforluyken empati yapmak çok daha kolaydır.
Doğru.
Şöyle seni bir koşturayım, bir spor yap, bir egzersiz yap, birkaç bağırayım çağırayım sana. Ama niye hala ne oluyor falan diye böyle seni bir bulunduğun yerden çıkartayım. Sonra yap bakalım empatini.
Hı. Ya işte bende o sıkıntı var.
Zordur.
Gerginlik bile olsa işte hak da yense yani sıkıntı gerçekten karşı tarafta da olsa onun adına üzülüp ya niye böyle yaptı acaba deyip hemen konuşma şeyim konuşamazsam çatlarım falan. Fazla bir şey mi? Bana ayrıca bir geliriz bence.
Tamam.
Peki bir de sosyal medyanızda da gördüm. Kıymetli bir oğlunuz var. Herkesin çocuğu kendine kıymetli tabii.
Teşekkür ederim.
Sevgili Rüzgar Kuzey.
Kuzey. Kuzey, Kuzey.
Kuzey adı. LGS birincisi olmuş.
Evet.
Bu acaba
Bir yanlış yaptı o şeyle, dinden bir yanlış yaptı.
maşallah diyelim.
Teşekkür
Yani babasının böyle onun da bilinçaltında negatif şeyleri çözümlemesinde ona yardımcı olmasından kaynaklı mı ya da sosyoloji okumanızla davranış bilimleriyle ilgili onu doğru yönlendirmeniz mi nedir?
Bak, benim birinci eğitimim, ben bilgisayar mühendisiyim.
Sizinle bir ilgisi var mı bunun? İllaki vardır.
13 tane patent olan bir eski bilgisayar mühendisiyim. Ama Kuzey'in bunu başarmasını sağlayan şey aslında yine bu sosyal psikolojinin konusu.
Hı hı.
Hedefi olması.
Çok güzel söylediniz.
Hedef, bir hayali olması.
Evet.
Düşündüğü zaman tüylerini diken diken eden, ulaşamayacak olduğu, içinde absürtlüklerin olduğu, bak bu çok önemli.
Hı hı.
Eğer hayal kurduğun şey çok mantıklıysa, çok düzgünse önemi kalmayacaktır.
Hı.
İçinde bazı absürtlüklerin olduğu,
Kavgalarının, savaşlarının olduğu.
Tüylerini diken diken edecek olan bir hayale ihtiyacın var.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa oturup da kendini o kadar zorlamazsın. Çünkü bütün insanlar, bak Aylin, şöyle bir şey var.
Doğru.
Hepimiz yaptığımız her şeyi, iyisinden kötüsüne, güzelinden berbatına, her şeyi sadece hazlarımız için yapıyoruz.
Evet. İyi hissetmek için.
Haz için. İyi hissetmekten biraz daha farklı bir şey. Örneğin hacca giderken bile eğer o hani kutsal topraklara gideceğim, o yaşasın, onun hazını alıyorsa allem ediyor, kallem ediyor, hacca gidiyor.
Hı hı.
Yani hazdan kastettiğim illaki böyle o kötü hazlar, fena hazları kastetmiyorum.
Hı hı.
Ama günün sonunda her şey o hazza ulaşmak için.
Çok güzel bir tanım yaptınız aslında. Çünkü çoğu zaman mutlu olmak için ne yapmalıyız? Mutluluğun sırrı falan. Şimdi mutluluk başka bir kavram ama haz başka bir kavram.
Evet.
Bunun içinde doyum var, iyi hissetme var, rahatlama var. Ya da amaca ulaşmanın verdiği o şey var. Kazanma hissi var.
Bak biraz daha farklı. Biraz daha farklı.
Hı, nasıl?
Benim oradaki hayalim biraz ütopik bir şey olması lazım. Amaca çok ulaşamayacağım bir şey olması lazım. Yoksa amaca yaklaştığımda tatmin olurum. Onu yapmama gerek kalmaz.
Hı.
Diyelim ben 100 kiloyum ve hayalim 60 olmak.
Hı hı.
65'e 70'e yaklaştığımda artık bırakmaya başlarım. Çünkü benim sonlu bir hedefim vardı.
Hı hı.
Ama ben aynaya baktığım zaman çok güzel olmayı ya da ne bileyim işte herkesin işte beni beğenmesi, bana imrenmesi falan gibi böyle sonsuz bir hayalim varsa ya da ne bileyim işte Brad Pitt Türkiye'ye gelecekmiş de işte karşılaşacakmışım gibi olmayacak ama olsun aklıma geldiğinde, tabii benim için bu Brad Pitt değil de aklıma geldiğinde böyle içimi belki peki <laughs> içimi gıcıklayan bir hayalim varsa o şeyi yapmak anlam kazanacaktır.
Şimdi Angelina Jolie olabilir. Son dönemde çok fazla negatif konuşuluyor ama bence her daim çok iyi. Hı hı. Hı.
Çünkü onu yaparken çok zorlanacağım.
Anladım galiba. O hedefteki hissi amaçlamayı anlatıyorsunuz. Rakamsal bir şey değil. 60 kilo olmak değil, 60 kilo iken aynada hissedeceğim o hazzı istiyorum.
Hedefteki yani sonsuz bir hedefim, ulaşamayacak olduğum, ulaşamayacak olduğum sonsuz bir hedefim, bir hayalim olması lazım.
Hı. Ama o da yıldırmaz mı ya işte ya da biri hayalperestsin sen derse.
Eğer işte, bak, ulaşamayacak olduğum sonsuz bir hayalim, birden çok hayalim olacak. Ben o sayede konuşan bir araba yaptım.
Evet.
Öyle bir hayalim olduğu için yaptım. Yoksa 50 tane zorluk yaşadım. Yani akıllı bir adamın beşincisinde bırakırdım. Bak bütün akıllar öyle yaptı. Denedi denedi olmayınca olur mu bu deli iş dedi bıraktı.
Tabii Elon Musk da deniyor hala.
Deniyor çünkü adamın ütopik hayalleri var.
Evet.
Hani adam mekik gönderiyor, patlıyor, tüh diyor, bir daha gönderiyor.
Evet. Yılmıyor.
Akıllı bir adam bunu yapmaz. Seni kendine çeken acayip bir şey olması lazım.
Ha.
Yoksa üçüncü defasında vazgeçersin. Bak, seni kendine çeken bir hayal. Bu olmazsa olmaz Kuzey'in başarısının anahtarı. 2.
Neyi hedefledi Kuzey?
Evet. New York'ta yüksek gökdelenlerin arasında orada bir yerde çalışıyor ama ne iş yaptığı hayalini çok belli değil.
Hı.
İşte güzel markanın hoşlandığı tipte bir arabası var. New York'un sokaklarında o filmlerde olduğu gibi geziyor. Bak hayal bu sadece. Eğer bir çocuğun birisi düşüp bayıldığında açılın ben doktorum deme hayali varsa o harika bir doktor olur.
Ha.
Çünkü onun bir hayali var.
Ay çok güzel bir şey söylediniz. Yani bir çocuğa böyle sorduğunuzda ne olmak istiyorsun dediğinizde atıyorum doktor olmak istiyorum deyince benim aklıma da şu geliyor mesela. Çevresinde annesi, babası, yakını falan buna demiş ki doktorluk iyi bir şey, sen doktor ol. Ama şey hayal ediyorsa bana da küçükken ne olmak istiyorsun dediklerinde hep şey derdim. Böyle bir aynen dediğiniz gibi bir hayalim vardı. İşte kıyafetler tasarlıyorum. Ben böyle kadınlara ilham veriyorum. İşte böyle evet yani şık giyiniyorum. Böyle bakanlar diyor ki ya ne güzel enerjisi var. Ben de iyi hissedeyim. Benden iyi enerji alıyorlar falan. Böyle bir şey hayal ediyordum. İşte stilettolar, takım elbiseler falan.
Ben itfaiyeci olmayı düşünüyordum.
Siyaset bilimi okudum. Onu isteyen ailemdi. Ama ben şu an o hayal ettiğim Aylin'im aslında.
Bak zaten şöyle bir şey var Aylin.
Demek ki bilinçaltıma onu yüklemişim.
Bak şöyle bir şey var. Şimdi hazla ilgili şöyle bir sıkıntı var. Ya ben o haz aldığım şeyin peşinden koşacağım ya da o bana musallat olacak.
Hı hı.
Mesafeyi açamıyorsun. Ya ben onun peşinden koşacağım ya da ileride yaşlandığım zaman hayalimle ilgili bir sahne gözümün önüne geldiğinde ah ah ben böyle bir şey yapacaktım işte diyeceğim.
Hı hı.
Bak bana musallat olmuş.
Hı.
Mesafeyi açamıyorsun.
Bana da musallat olmuştu.
Ya peşinden koşacaksın ya işin çok zor. Ama bunu yaparken bak burası çok önemli. Belirsizliğe kucak açabiliyor olmalısın. Belirsizliğe kucak açamayan bir tarafın varsa destek al, bir şey yap, ne gerekirse yap.
Hı hı.
Çünkü ilerleyeceğin yolda başına gelecek olan her şeyi bilmek zorunda hissediyorsan ilerleyemezsin.
Hı hı.
3.
Hı
Önemli bir şeyin parçası olarak hissetmek zorundasın.
hı. Hı.
Yoksa ilerleyemezsin.
Ki özgüvenli olmalısın.
Önemli bir şeyin parçası, ailevi olur, ırksal olur, mesleki olur.
Hı hı.
Önemli bir şeyin parçası. Önemli bir şeyin parçası içerisinde ayrıcalıklı hissetmek zorundasın. İçindeki bir şey, benim bir ayrıcalığım var demek zorunda.
Ayrıcalıklı. Hı hı. Hı.
5. Bir şeyleri sevmek zorunda.
Ay bunu herkese aşılayalım. Yani sevmek.
Sevgi duygusu, herkes tarafından seviliyor olsan bile eğer bu hayatta çok sevdiğin bir şey yoksa Mutsuz ve lüzumsuz olursun.
Çok seven biriysen seviliyor muyum diye derdin olmuyor.
Çoğunlukla. Ve vermelisin.
Hı hı. Evet, önce vermelisin ki almalısın.
Zamanını, zamanını, emeğini. Bak almak için değil sadece.
Evet.
Ama zamanını, emeğini, eforunu, paranı, yemeğini vermelisin. Vermek duygusu tabii hani aldatılmak ya da işte kullanılmak anlamında demiyorum ama vermek duygusu vermediğim zamanki farkı ortaya çıkartır.
Hı hı. Hı.
Yokluğuma bir önem katar. Bu da varlığımı değerlendirir.
Hı.
Yoksa benim yokluğumun bir önemi yoksa, mesela dışarıda bak kediler köpekler var. Ben diyeyim ben her gün onlara mama veriyorum.
Ben de.
Ne güzel. Eğer o mamayı vermediğin zaman onlar seni arıyorsa demek ki senin varlığının bir önemi var.
Evet. Evet. Ay ne güzel söylediniz, doğru.
Yoksa niye yaşıyorsun ki?
O his zaten aldığın aslında o.
Aldığın o. Bu altı duyguyu o da bana versen değil, yoksa kedi sana ne verecek?
Bahsettiğim o. O da bana versin değil. Aldığım benim beklediğini gördüğümdeki o haz, huzur.
Tabii orada varlığım bir değer kazanıyor.
Evet.
Çünkü yokluğumun artık bir fark edilebilir bir halde.
Evet.
Benim yokluğum fark edilemiyorsa varlığımın ne değeri var ki?
Hı hı.
Annem bile bana zor katlanır o zaman yani.
Çok güzel bir noktaya geldi.
Bu az önce bahsettiğim altı unsuru toparlayabilirsen o zaman hayal ettiğin şeyler konusunda karşılaştığın zorlukları aşmak için şansın daha çok artıyor.
Hı hı.
%100 değil ama şansın çok daha fazla.
Yani bir yerlerde tıkanan insanlar bu dengede bir yerlerde sıkıntı yaşıyorlar, değil mi?
Fakat her zaman tıkanacaksın. Her zaman tıkanacaksın.
Hı hı.
O şey ancak filmlerde oluyor işte. Adam kendini bir işte garaja kapatıyor. 2 saat sonra bir çıkıyor süper bir buluşla. Bu ancak filmlerde olur. Gerçek hayatta bir araya getirdiğin her şey arıza çıkartır, sorun çıkartır. Daha olmadı kaybedersin, düşürürsün, kırarsın. Ben kaç defa yaptığım makineler için televizyoncular geldi, bakın çekin dedim. Adam kamerayı açtı, makine bozuldu. Hayat böyle bir şeydir.
Yani talihsizlik diye görmemek gerekiyor.
Tabii yani şey böyle bir şey.
Hayatta bunların her biri her zaman olabilir.
O zorluklara rağmen delirsen de, çıldırsan da, ağlayacak olsan da sonrasında durup neydi benim hayalim, hani belirsizlik bilmem ne deyip kaldığın yerden devam etmelisin.
Yani Allah'ım neydi benim günahım dememek.
Yoksa işin çok zor.
<laughs>
Kendine acırsan bittin zaten.